Yusufeli Sırcı köyünden geldim. Köyün baraj oldu, yarısı gitti. Oradan aldığım parayla eski Yusufeli'nde iki daire ev aldım, sıfır. Eski Yusufeli kalktı. Buraya geldim. Kendi adıma ev çıktı. Üçüncü kat 7 numarada evimi iptal ettiler. Şimdi de mağdurum. Eşyalarım da suya kaldı eski Yusufeli'nde. Üçüncü ev değişmem. Üç kere ev değiştim. Eski Yusufeli'nden geldiğim zaman büyüklerimden yardım istiyorum. Evim istiyorum. Aldılar hak sahipliğimi. Üçüncü kat 7 numaralı evim var idi. Onu aldılar, komşuma verdiler. Ben de devletin evinde oturuyorum. Ha, bugün ama kaldırıyla başka eve gidiyorum. Oradan başka eve gidiyorum. İşte böyle dolanıyorum. Ben evim istiyorum. Benim değil, devletin evi. Bundan üçüncü ev değiştim. Eski Yusuf'undan gelir gelmez üç kere ev değiştim. Mağdurum ya. Ne param var, ne pulum var.
Bu ocağı da komşu vermiş.
Kablolar komşu vermiş tatile, o kablo.
Böyle. Çamaşır makinesi yok.
Bunlar da komşu verdi.
Bu evi böyle, bunlar hep komşular vermiş böyle bu sergileri, bunları. Şimdi bu salonda bunlar da bir komşu vermiş. Bunlar da böyle boş burası. Hiçbir şey yok.